Arkadaşlar evet, maalesef gene ben, gene ben. Şimdi öncelikle taban puanları ile ilgili çok sorduklarınızı biliyorum, sorduğunuzu biliyorum. Hocam boş kontenjan var mı? Taban puanları nelerdir? İşte merkezi yerel tercihleri, yani nakilleri nasıl yapacağız, nereden yapacağız diye sorduğunuzu biliyorum. Şimdi öncelikle e-okul sistemine giriyorsunuz. Ben aşağı linki de paylaşacağım arkadaşlar. O paylaşımı da yapacağım. Ben sizlere aşağıdan ulaşabileceksiniz. Şimdi öncelikle burada merkezi sınav puanı ile öğrenci alan ortaöğretim kurumları 25 Temmuz tarihli ilk yerleştirme sonuçlarına göre taban puan ve boş kontenjanlar belirlenmiş. Bir de yerel için var. İkisini de kullanabileceksiniz. Burada da yerleştirme esas nakil işlemlerini yapabileceksiniz. Geçici tercih ve yerleştirme kılavuzu için tıklayabilirsiniz diyor. Biz bir boş kontenjanlara bakalım. Şimdi öncelikle fen ve sosyal bilimler, buraya tıkladım. Buradan şehri seçebilirsiniz. İstediğiniz hangi şehirse, nerede yaşıyorsanız, hangi şehri merak ediyorsanız bir bakalım. Mesela ben İzmir'i çok merak ediyorum. <laughs> Evet, İzmir için seçtim ve tüm diyelim. Seçtik. Alp Oğuz Anadolu Lisesi var. Boş kontenjanı var. 402 ile kapatmış arkadaşlar. Yüzdelik dilimini niye vermemiş? Aslında yüzdelik dilimini verseymiş iyiymiş. Taban puan 402 ile kapatmış. Ulfet Onart Anadolu Lisesi yine boş kontenjanı 0. Kontenjan var mı diye bakıyorum. İzmir'de bir kontenjan yok arkadaşlar. Hepsi dolmuş maalesef. İzmir Fen Lisesi'ne bakıyoruz. 488 ile kapatmış arkadaşlar. 488 ile puanı, son puan 488 olmuş. Yunus Emre Anadolu Lisesi 426, 444, 477, 402. Burasına özel Tırnaklı Fen Lisesi güzel bir lise. 477 ile kapatmış. Baktığımızda İstanbul'a bakalım. İstanbul'da ne var ne yok. Listele dediğimizde baktığımızda İstanbul'da boş kontenjan var mı? Ağzına kadar dolu arkadaşlar. <laughs> Yok. Maalesef boş kontenjan İstanbul'da da yok. Puanlara baktığımızda Habire Yahşi Anadolu Lisesi 451 demiş, 411 demiş. Yani puanlar gerçekten artmış. Baktığımızda yüzdelik dilimler kısmına da bakmamız gerekiyor aslında. Niye yüzdelik dilimleri paylaşmamışlar bilmiyorum. Keşke yüzdelik dilimleri paylaşmış olsalardı. Evet, öğrenciden Armağan Anadolu Lisesi 400, pardon özür dilerim. Hacı Şöhret Demiröz Fen Lisesi 442 demiş. 493 ile kapatmış. Kabataş Erkek Lisesi 493 küsuratlı puanla kapatmış. İngilizcesi 492 küsuratlı kapatmış. Şöyle göze çarpan var mı diye bakıyorum. Evet, 483 Çapa Fen Lisesi 483 ile kapatmış arkadaşlar. Evet, İstanbul Erkek 494, dur konuşamıyorum. 494 Almancası zaten Almanca 494 ile kapatmış. Galatasaray Lisesi nerede acaba ya, benim hayal. 488 İstanbul Atatürk Fen Lisesi 488 ile kapatmış. Baktığımızda Galatasaray neredesin? Galatasaray, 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 Galatasaray yok mu?
Aa, göremedim Galatasaray'ı. Şuraya yazayım. Ha, 494. 494 küsuratlı kapatmış Galatasaray Lisesi. Evet. Bunların yüzdelik dilimlerini keşke paylaşsalarmış. Çok merak ettim. Ek olarak Ankara'ya bakalım. Ankara Fen'i de merak ediyorum aslında. Ankara nerede? Evet. Listeleyelim. Şimdi Ankara Fen Lisesi 414. Ankara, aha, pardon, Ankara Lisesi. Ben de şaşırdım lan, 414 ne? Ankara Fen Lisesi 490'la kapatmış arkadaşlar. Ankara'da boş kontenjan var mı? Maalesef Ankara'da bir boş kontenjan yoktur. Ya buradan şeye bakabilirsiniz. Kontenjan dağılımına bakabilirsiniz. Kontenjan var mı yok mu açıklamasıyla ilgili buradan ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben sizlere nakil nasıl yapılır onunla ilgili de video çekeceğim. Nakili nasıl yapmanız gerekiyor, neler yapmanız gerekiyor şeklinde. Hiç sıkıntı yapmayın arkadaşlar. Dedim ya, her zaman yanınızdayız. Yanınızda olmaya da tabii ki de devam edeceğiz. Evet, Instagram'dan mesajlar geliyor. Şimdi buradan bakarsınız büyük ihtimalle kontenjanlar görünmez ama yine de siz bir nakil yapabilirsiniz. İlla kontenjan olacak diye bir şey değil. Yine de kontenjan olmasa bile nakil yapabilirsiniz. Evet, sizlerin durumları nedir? Kaç puanla kaçırdın? Mesela hangi istediğin liseye kaç puanla kaçırmışsın? Bir gör bakalım merak ediyorsan. Evet, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz.